Murat ile vahşi doğada bir teslimat. Abi bir de araba geldi. Sizinle beraber şu manyak virajı dönmeye çalışalım. Bakın böyle böyle gidiyor. Yani
Sizin yapacağınız yolu var ya. Gerçekten ağzını bozduracaklar ya.
hayır, aracın önünü kurtarmak ayrı bir muhabbet, arkası ayrı bir muhabbet. Şu an önümde bir tane kaya var. Geri almam lazım. Al bir de araba geldi. Al bir de araba geldi. Kardeş sen şuraya girebilir misin? Geç bakayım. Çünkü ben sıkıştım. Hah. Ben sıkıştım şu an. Arkam bayırda. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an araba var ya şöyle yamuk duruyor var ya, anlatamam size. Keşke şunu drone'la çekseydim.
Ya Rabbim ya Resulallah ya. Ulan gerçekten para, <laughs> parayla gidilecek yol değil, yemin ediyorum ya. Yani abi. Abi biliyorum yolu çekemiyorum maalesef ama gerçekten yani öyle tuhaf bir yerden geçiyorum ki.
Dostlar. Of. Ya yol şöyle, aynadan göstereyim size de. Aynadan da gözükmüyor ki <laughs> yol yani. Çıkarken şurada lastik izleri bilmiyorum gözüküyor mu da üç yüz yetmiş beş kere patinaj çektim. Yolu mahvettim. Ya yolda zaten yol değil, o ayrı bir mesele de. Abi sağdaki kaya parçasından kurtarabilir isem ağaç dalları önemli değil zaten. Tamam. Gördüğünüz gibi normalde girilmesi yasak bir alan. Ben geleceğimi önceden haber verdiğim için müşteriye Allah razı olsun gelip açmışlar. Abi asfalta kavuşsak da şöyle gidip bir toprağı mı öpsem, ne yapsam ki geldik. Hele şükür ya. Bak adamların postacıları bile, bakın şunu göstereyim. Postacılar bile yukarı kadar çıkmıyor adamların evine. Ben adamın evine cam götürüyorum ya. Kapı götürüyorum. Canına yandım onun memleketinde. Neyse asfalta kavuştuk. Hadi bir sonraki manyak videoda görüşmek dileğiyle.